Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft Bedwars ama ilk defa telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım. Demir gelmiyor mu? Ana bir altına yün veriyor. <coughs> Sertlik falan filan diyor ama hiçbir şey anlamadım. Yatak korumam abi ben. Yani ortaya gidiyorlar bu oyunda. Hep genellikle. Neden bilmiyorum. Lan Zümrüt'ü ben alacağım ya. Siz bize mi geleceğiniz? Ya arkadaşlar, bunda Bedrock'taki gibi bridge yapabiliyormuşuz. Oğlum neden shift basarak gidiyorsun? Oğlum bir yürü git. Hop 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 hop. Abi bunlar neden bu kadar noob? Abi ben anlamadım. Lan siz neden bu kadar noobsunuz? Hepinizi bitiririm ki ben <laughs> burada. 1 vs 4 atarım lan ben sizle. Ana bu da AFK. Yok lan. <laughs> Bu da oyun. Ana hepsini geberttim. <laughs> Lan bu. Abi ben bakın şimdi hop. Bakın nasıl yiyor. Yer kesin, yer kesin. Yedi lan. Yiyor lan hep. Hepsi yiyor. Neyse. Abi hani bilgisayardan oynayanlar daha mı güzel oynuyor? Ne bileyim. Bu arada arkadaşlar sen hiç oynadın mı derseniz arkadaşlar, çok küçükken oynuyordum arkadaşlar. Hadi orada birazcık yalan var da. Böyle çok küçükken ama abi. Yatak artık gözüktü. Blockman Go bu arada bu oyunun ismi. Ah! Tamam, kırdım. Ölün. Ça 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 ça. Ölün lan. Ölün pis creeper. Pis creeper. <laughs> Neredesiniz lan? Geber. Tamam. Şimdi abi ben bir pantolon falan filan alayım. Bir daha bir şundan.
Lan yatağa. Yatakta ne? Yatağı koruyanlar kim abi? Of mavim. Bak mavim. Ortada takılma. Bak altın kılıcımla alıyorum seni. Bu ne lan? Sümük mü? Bu ne lan? Hiçbir şey anlamadım. Neyse abicim. Bir oldu. Abi kaç elmas? 5 mi? Ay. Nasıl 5 lan? Çok fazla. Abi bloklar ucuz da. Olta alabiliyorsun lan. Oğlum mavi pingin mi var lan senin? Oğlum, mavi koşuyormuş lan. Çok yavaş koşuyor karakterler. Oğlum sen bir yürü git. Mavileri kırmış mıydık biz abi? İtinayla kıralım. Hep dediğim gibi itinayla kırılır. Neyse. Abim hepiniz kırıldınız ya. Şimdi elemesi var. Ah! Birazcık daha alttan. Abicim yani bunlar neden kaçmıyorsunuz? Bu el bizde bu arada. Şu adam ya. Aa! Kazandık. Neyse arkadaşlar. O MVP olmuşuz bir de. Neyse gelecek tura geçelim. Arkadaşlar bu arada editimiz çok kötü olabilir. Kusura bakmayın. İlk defa telefondan edit falan yapacağım yani. Abi bayağı sıkıntılı şeyler bunlar. İyice ezber öğrenmem lazım bunları. Oralo ne alaka lan? Oğlum. Bu arada abi burada nedense çok iyi oynuyorum. Çünkü adamlar çok kötü oynuyor abi. Abi bu adamların ne dersen yeridir. Oy. Abi bir şey diyeceğim. Ana bunda yol yaparken düşmeniz imkansız. Bakın bu çok iyi. Aa basılı tutunca olmuyormuş.
Şu şeyi de al. Ya abicim, elmaslarla update nasıl yapacağız? Galiba <laughs> yapılmıyor abi. Ben o işleri hiç karıştırmayayım. Direkt ortaya gideyim. Elmas kılıç falan alayım. Almasam da alıyorum da. Ay. Almasam da kazanıyorum da. Neyse abim. Şimdi bu arada arkadaşlar, bildiğiniz üzere bilgisayarım bozulmuştu. Yani videoda paylaşmıştım o anları. Abi çok kötü bir arızaydı. Gerçekten hiç hoşuma gitmemişti. Abi neden bir tane, neyse. 3. Adamlara gitsem mi lan? Adam bir zaten. Bayağı zümrütüm var aslında. Şu an normal Minecraft'ta olsaydım var ya, elmas kılıcı çekmiştim. Gel abim. Abine gel abine. Abine gel. Burada abi. Java dışında olsaydık. Lan sen hayırdır? Benim zümrütlerimi alacaksın sen? Evet arkadaşlar, 4 tane oldu. 5. gelmeden önce şunları birazcık daha keselim. Şimdi arkadaşlar şöyle, ana ilk önce demir kılıç almam gerekiyordu, doğru. Lan sen hayırdır? Git. Şimdi onlara dalmamız gerekiyor artık. Ne yapıyorsun lan? Lan adamların umrunda değil. Kırdım kanka. Geçmiş. Şu yeşille de uğraşacağız da bekle. Bir şunları keseyim. Oğlum baya kolay lan. Şimdi abicim o yeşil nerede? Kesilmiş o galiba.
Neyse abicim, şöyle bir demir kılıç, altın kılıç ve elmas kılıç. Şimdi size zırt edeceğiz. Mavi nerede? Mavi base nerede abim? Lan sen hayırdır? Elmas kılıcı bir koyarım. Bakın abi, adamı aşağıya düşürebilirdim. Ama abi bir tane mavi adam. C E. Oğlum hiç ölmedim lan. Lan ileri git. Lan. Aha, mavi base galiba orada mı? Evet, orada. Abimize bir ateş topu. Anadolu çocuğu yer mi onu diyor. Kesin şu an havalara girmiş. Kardeşim 7'ye yapmıyoruz zaten. Önümüze düş diye yapıyoruz. Düş. Oy. Yan abi yardım ya. Abicim yatakları ben kırıyorum abi ya. Bir de yeşili kır. Abim tahta kılıçla ne kırılacağınız şimdi. Beni çünkü sinirlendirdiniz abi. Her türlü kırılacaktınız da. Bak abi. Burada blok taktikleri falan yapamıyorsun. Çünkü lan sen ne ara geldin? <laughs> Geber. Hayır, ye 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 ye. Başka adam yok. Kalmamış. Hepsi gebermiş abi. Aa, mavi komple. Arkadaşlar mükemmel. Bilmem kaç fight attık. Sonraki fight'a geçeceğiz. Durun. Gelecek tur diyelim. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın bu videonun şerefine. Arkadaşlar eğer bu video tutarsa arkadaşlar bozuk klavyemle Minecraft oynayacağım. Bozuk bir klavyem vardı. Abi bu arada şu ana kadar oynadığımız hiçbir eli kaybetmedik. Çok iyi oldu bu. Hemen ortaya.
Abim bizim sağımızda veya solumuzda adamlar olmadığı için abi ben takım arkadaşlarım korusun abi yatağı. Benim umurumda mı? Değil. Ben direkt yardır abi. Ben de bilmiyorum, aldım ama. Ay abim. Zaten düşemiyoruz da öyle. Abi bu çok... Hadi be. Aa! İlk kez öldüm. Tut. Yok ya, tutmaya gerek yok. Lan yürü git. Lan yürü git. Tamam. Bir şey yok burada. Abicim yün alalım. Abicim sen kapla. Tamam mı? Ben de o oralara buralara gideyim. Kasılayım. Abi yolda düşeceğim diye korkuyorum ya. Oğlum gelin lan. Korktunuz mu? Vuruyorum buradan size. Oğlum bunların yatakları nerede? Yatakları... Ha burada. Sizleri bir tur daha mı keseceğim? Abi takım arkadaşlarım da hiç gelmiyor ki. Hepsi yatağa koşuyor. Kaplama derdindeler. Tam kırdım. Bu kadar S win. Win daha gelmedi de. Alın. Blue GG S oldu zaten. Yani abi bu kadar kolay ya. Yani bu oyunu yani bu oyunu yani siz hiç mi bir şey yapamıyorsunuz? Mesela bunu yapamaz mısın? Bunu nasıl yersin abi? Bak ortayı toplamıştın. Gitti hepsi bak. Böyle yaparlar işte sana. Ağlatırlar seni. Senin böyle böyle sinirini bozarlar. Ağlatırlar. Green silinmiş.
Şunu bir alayım abi ya. Ay biz yerli olduk. Ana. Kazandık abi. GG. <laughs> Lobiye geri dön diyeyim. Ve arkadaşlar. Ve bitireyim. 20 dakikalık çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu arada. Durun. Abuk subuk <laughs> yerlerde bitirmeyelim videoyu. Şöyle bir Oğlum, tamam. Elbette diyelim. Ve abicim size uy. Lan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar lan. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Demeden önce abicim. Şimdi bu lan piyangoya girip duruyorum. Sandıklar sıra. Onu nasıl oyuna gireceğiz? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın.